Üretim tesisleri ve montaj hatlarında, ürün ve yarı mamüllerin hareketini izlemek, üretim süreç verimliliğinin takibi açısından çok önemlidir. Bir ürünün bir iş istasyonuna gelmesi, işletme içi yarı mamül hareketlerinin tetiklenmesi için bir işarettir. Yarı mamüllerin işletme içi ve işletmeler arası taşınmasında kullanılan kutu, palet ve transfer arabalarının otomatik olarak izlenmesi, lojistik süreç verimliliğinin artırılmasında önemli fayda sağlar. Geliştirdiğimiz akıllı kablosuz tag ve sensörler ile, üretim ortamlarında, tesis içi ve tesisler arası hareket eden nesnelerin yerlerini ve durumlarını takip ediyoruz. Belirlenmiş alanlara gelmeleri ve ayrılmalarını algılayarak süreç tetiklemeleri yapıyoruz. Nesnelerin tesis içinde veya tesisler arası hareketlerini otomatik olarak izleyerek operasyonel verimliliğinizi ölçmenize yardımcı oluyoruz. Makine ve iş istasyonlarının çalışma durumlarını izliyor ve çalışma verimliliklerini kayıt altına alıyoruz. Üretim süreçlerinizi akıllı SENSE4 IoT sensörleri ile izleyin. Mesh Network mimarisi ile verileri en ücra köşelerden kablosuz olarak toplayın ve uygulamalarınıza iletin. Otomatik süreç tetiklemeleri ile manuel operasyonlardan kurtulun. Nesne hareketlerini otomatik olarak kayıt altına alın, operasyonel izlenebilirliği online veriler ile yapın. Yalın üretim süreçlerini işletmenize yaygınlaştırın, operasyon maliyetlerini azaltın. Güvenli ve izole sensör ağımızı çok kısa sürede kuruyor, sensör verilerine istediğiniz yerden erişmenize imkan sağlıyoruz. Topladığımız verileri, SENSE4 IoT uygulama katmanımızda işliyor ve görselleştiriyoruz. Üretim takip, MES ve ERP uygulama katmanlarınız ile entegre ediyoruz. Esnek mimari özellikleri, denenmiş yapısı ve akıllı yazılımları ile SENSE4 IoT sensörlerini sizin işletmenizde de devreye almaya hazırız. İzlenemeyeni izleyin. Fark edilemeyeni fark edin. Derin sektörel deneyimi, hazır ve denenmiş çözümleri ile D4 olarak size de destek olmaya hazırız. Detaylı sunum ve çözüm aktarımı için bizimle iletişime geçin. D4. Digital for Industry.